Reşat'a gitmişsin. Otur lan, bir şey demeyeceğim. Lan otur, bırak şu ceketi. Lan geç şuraya. Otur, otur. Bak Behzat. Reşat'a gittiğin için sana laf söylemeyeceğim. Görüşmek istediğin adamların nasıl adamlar olduğunu biliyorum. Reşat anlattı bana. Aslında bunların nasıl adamlar olduğunu sen de biliyorsun. Vicdansız adamlar bunlar. Her yerde elleri kolları var. Ne yapacakları belli olmaz. Bu yüzden istemedim. Yani bu yüzden onlarla takışmanı istemedim. Ya bakma bana böyle oğlum ya. Haksız mıyım ya? Ha biliyorsun işte. Ben sana neden gitme dedim. Ya korkuyorum oğlum. Başına bir iş gelmesinden korkuyorum. Bu yüzden öyle söyledim. O yüzden yani. Bak, sana yemin ediyorum. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Bu yüzden ben sana başka yollardan hallederiz dedim. Ama sen yine kafanın doğrultusuna gitmişsin. Bildiğini okumuşsun. Adam seninle görüşmek istememiş. O yüzden bunun üstüne artık gitme diyorum. Onun için geldim.
Mecnun'un sahra içinde, Yunus'un derya içinde, Eyüp'üm yara içinde,
Ne yapacaksın?
Eyüp'üm yara içinde, sar beni, beni, beni.
Bunu böyle şöyle bir hareketle alıyorsun. <laughs> Tamam mı? Evet. Selam.
Siz ne yapıyorsunuz?
Bıyık alıyoruz.
Senin bıyıkların mı var be?
Yok ama çok acayip bir iş. Merak ediyordum.
Senin mi bıyıkların var?
Yo, yöntemini biliyorum sadece.
Ha.
Hı. Aramadın hiç?
E siz burada bıyıklarınızı vız vız yaparken biz çalışıyorduk hanımefendi. O raporları masanıza nasıl getiriyoruz sanıyorsunuz?
Ha.
Ha.
Böyle çok yorgun olduğun için mi sallanıyorsun yoksa e, sarhoş musun?
Yorgunum.
Hmm.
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 Hı.
Hmm.
Evet.
E siz çok yakıştınız be. Benden başka söyleyen oldu mu?
Kimseye söylemedik ki daha. Ha, Şevket Bey'in Esma Hanım dışında.
Ee, bizimkiler de biliyor ama <laughs> yemediği için konuşamıyorlar. Hmm.
Alayım mı bıyıklarını?
Ya bir gidin Allah aşkına ya. İkisi de bıyıklarına yürüyorlar bunların. Sizin bıyıklarınız var ha. Yani şimdi enteresan da şimdi adam kameraya koymuş öyle mi çekmiş filmi yani? Sadece kameraya koymuş öyle mi?
Yeni trend bu adamım. Gerçek oyuncular.
Hmm, hepsi gerçekmiş.
Hmm.
Bu filme en iyi film müziği dalında ödül verdiler, biliyor muydunuz?
Müzik yok ki.
Ben bu ödül işini hiç anlamıyorum ki zaten. Behzat'a da ödül diye tabak verdiler. Bulaşığı her akşam ben yıkıyorum.
O tabak zaten öyle her dakika yıkanmaz ki, meyve tabağı o. Her dakika yıkarsan üzerindeki boyaları gider onun. Yıkama onu zaten sen. He. Tamam da tamam geliyoruz tamam.
Ne oldu?
Hı? Cinayet var.
Oo, ben de geliyorum.
Gel, gel hadi gel. Kapıyı kilitle.
Tamam. Filmi beğendin mi?
Nasıl bitiyor sonu?
Bir şey olmuyor.
Ha.
Hı.
İyiymiş.
İyi.
Siz neye bakıyorsunuz lan?
Abi manyak herifin göğsüne koskoca Ç harfi çizmiş. Baksana ya.
Bu ne lan?
Abi. Adamın dolabı takım elbise dolu ya. Hepsi de siyah.
Kimmiş lan bu?
Kansu Deniz.
Başka bir şey var mı?
İşkence yapmış, öldürmüş.
Şu damla sakızına da bir bakın lan.
Ondan Güngör'ün cebinde de çıkmıştı abi.
He. Eda. Kansu Deniz. Bir araştır bakalım.
Amirim içeride bir şey yok.
Sen nereden çıktın lan?
Anonsu duydum, geldim amirim.
Ne diyorsun?
Ercüment Çözer.
Ha? Ne alaka?
Telefon açtı bana, Ankara'daymış. Bu veren ne zaman Ankara'ya gelse katliam yapıyor. Baksana şimdi de imzasını atmış oraya. Çok yaratıcı.
Bu Ç kendi soyadı mı yoksa sizinki mi amirim?
Oğlum sen neyin peşindesin lan? Siz de işinizi bitirin de gidin hadi.
Tamam.
Abi konuşmamız lazım.
Tamam oğlum sabah konuşuruz ya.
Olmaz abi, acil ne olur bak.
Sen niye geldin la buraya?
Sana ne ya?
Oğlum bak öyle evindeyiz şimdi beni konuşturma burada la yürü. Yürü biz de gidelim ya amirim binmeden binek arabaya hadi.
Sabah sabah.
Tamam abi.
Siz niye arabayı almadınız lan?
Biz arabayı şeyden dolayı almadık abi. Ee, biraz alkol aldık. Alkol alınca da sonuç olarak söyleme sahip hani araba kullanılmaz. Biz de ehliyeti vermeyelim diye almadık arabayı.
Ha.
Aferin.
Sağ olun savcı hanım.
Ben az içtim de bana kullanma dediler, anlamadım.
İyi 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 demişler iyi. Önce sizi bırakayım. Akbaba'ya mı gideceksiniz siz?
Akbaba'ya gideceğiz. Ama ilk önce savcı hanımı bırakalım abi. Sonra bizi bırakarız. Beraber döneriz. King falan oynarız Akbaba'da. Ha?
Yok yok. Ben sizi önce bırakayım. Bu saatte king olmaz. Sonra savcı hanım bırakırım ben.
Olur mu abi? Hiç olmaz. Burada bir mertebe var yani. Mertebe farkı var. İlk önce savcı hanımı bırakalım. Ondan sonra bizi bırakırsın.
Benim için fark etmez Behzat.
Estağfurullah efendim. Sizin için fark etmez de sonuç olarak bizim için fark eder. Biz yani mertebe bakımından daha aşağıdayız. Sizi ilk bırakmak daha iyidir. Yani. Ya abi bak vallahi sen dediğimi dinle. Sen bak ileriden sağa dön. Sen sağa dön biz duralım. Oradan gidelim ya hep beraber.
Ne oldu abi ya?
Kaza.
İnin lan aşağı.
Nasıl inin aşağı abi? Biz ne yaptık mı? Biz konuşmadık ki Akbaba'yla, bu konuştu, bu insin abi.
İnin lan aşağı.
Abi.
Abi ekmek çarpsın, ben bir şey demedim ya.
Tamam. Tamam inelim, in, inelim de abi. İnmeden önce ben durumu açıklayayım. Ben tamamen saygı açısından söyledim. Yani yaş farkı var diye savcı hanımı bırakalım dedim. Yoksa başka hiçbir nedenim yok yani benim. Yoksa herkes ilk bırakılmaz ister yani. Biz ilk bırakılmak istemez miyiz? İsteriz ama saygı yüzünden şey yaptım abi.
Ya tamam devam edelim Behzat. Burada nereden gidecekler?
Ya şurada taksi durağı var işte ya. İnin lan aşağı. Binin taksiye gidin.
Abi.
Ya inek tamam ya. İyi akşamlar savcı hanım.
İyi akşamlar Harun Bey.
İyi akşamlar.
Cevdet nerede lan?
Ya dün Suat'ı bulamadık, onu almaya gönderdim ben.
Nasıl? Sen adamı yalnız mı gönderdin oraya?
Ya abi bir şey olmaz ya. Zaten adamın yeri falan belli yani. Sıkıntı yok, alıp gelecek.
Sen becerebilecek misin lan?
Amirim yaparım tabii. Cevdet yapıyor. Ben mi yapamayacağım?
Ha. Yaz bakalım lan o zaman oraya. Güngör yaz.
Güngör. Aç parantez, maktul yaz. Oradan bir ok indir aşağıya. Leyla yaz. Leyla. Aç parantez karısı. Sonra Güngör'den bir ok daha indir aşağıya şimdi. Oraya da Suat yaz. Suat, kayınbiraderi. Oradan da bir ok indir. Mesut. Bu da usta. Sonra bir ok daha indir şimdi yan taraftan oraya. Oraya da Mürvet yaz, eski karısı. Sana söylediklerimi araştırdın mı sen Eda?
Araştırdım amirim. Ee, Güngör'ün ilk eşi Mine. Mine Güngör'den ayrıldıktan sonra kendini asmış. Kadın ölü, yaşamıyor. İkinci eşi Zehra. Zehra da Almanya'da yaşıyor. Çocukları falan var, evlenmiş. Ee, en son eşi de Mürüvvet. Mürüvvet'i zaten siz gördünüz.
Şu Suat'la bir konuşabilirsek biz de ne olduğunu öğreneceğiz artık. Bu Mesut da bana pek sağlam papuç gelmiyor ha. Sen ne yaptın geceki işi?
Kansu Deniz.
Ha.
Onu da araştırdım amirim. Orduda yüzbaşıyken istifa etmiş. Özel harekatçıymış. İstifa ettikten sonra da özel koruma olarak çalışıyor.
Hı.
Suat nerede lan?
Suat yok komiserim.
Nasıl lan? Nasıl yok? Hani adamın yeri belliydi lan. He? Oğlum ben sana demiyor muyum lan çoluk çocuğu gönderme diye, git kendin al diye.
Lan! Sen benim gönderdiğim yere gitmedin mi oğlum?
Gittim.
Ee, Suat orada yok muydu?
Oradaydı.
Dur oğlum şimdi dur, şunu baştan anlat bana. Sen ne yaptın?
Amirim şimdi ben Hayalet komiserimin söylediği yere gittim. Merhaba. Kerim Bey mi?
Cevdet mi?
Nereden biliyorsunuz?
Geleceğinizden haberim vardı.
Suat nerede?
Kendisini misafir ediyoruz. Buyurun.
Allah Allah. Siz bu adamı niye bağladınız kardeşim?
Hayalet komiserim gelip alacağını söyledi. Biz de bağladık kaçmasın diye.
Hayret bir şey ya. Kaçmasın diye adam bağlanırmış. Çöz şunu çöz. Tamam bırak bırak ben çözeyim. Hayret bir şey ya. Adamı bağlamışlar abicim. Çıkar şunları.
Şimdi sen oraya gittin. Suat oradaydı. Bağlıydı. Sen çözdün adamı. Adam da kaçtı her şeydi.
Evet komiserim.
Ya hayal et. Git getir şu adamı. Git getir yoksa ben katil olacağım hayal. Git getir.
Amirim, şimdi ben tecrübesizim tabii. Yani mesela bundan sonra bağlı bir adamı asla çözmem. Zaten kendi kendime dedim, neden çözüyorsun bu adamı dedim. Yani neden çözdün dedim. Sonra tabii.
Selim, temizle oğlum tahtayı. Yaz şimdi oraya. Yaz oraya Cevdet. Ziraat mühendisi. Aç parantez. Maktul. Bak. Bir daha eğer benden önce vurursan ağzının ortasını bir tane ben korum.
Adamın adı Suat, bize Engin diyor.
Komiserim benim iki ismim var. İnanmazsanız kimliğe bakın.
Göster lan.
Bakın. Suat Engin.
Olsun. Herkes sana Suat diyor, sen bize Engin diyorsun. Oğlum sen öldürdün işte. Açıkla lan şunu.
Yok amirim öyle bir şey yok.
Ya geri zekalı. Ben amir değilim. Ben komiserim. Amir bu.
Sen öldürmediysen niye kaçtın lan?
Polis olduğunu bilmiyordum abi. İçeri girdiler.
Abi değil lan, ağzının ortasına çakacağım şimdi bir tane.
Elim kolum bağlı. Çözer çözmez ben de kaçtım.
Sen paraları niye çaldın lan?
Komiserim öyle bir şey yok.
Ya oğlum komiserim deyip durma lan. Komiserim deyip durma. Komiser benim, amir o diyorum sana.
Ha? Nereye lan? Tamam lan tamam. Bekle geliyorum ben.
Ne oldu abi?
Sen devam et lan.
Niye öldürdün?
Senin için programımı bozamam. Gel benimle yürü. Ah. Ne var, ne istiyorsun?
Bana gönderdiğiniz görüntüler montajlanmış.
Benim sorunum değil.
Orijinal görüntüler de Ercüment'teymiş, beni aradı.
Benim sorunum değil dedim. Benden ne istiyorsun?
Orijinal görüntüleri.
Bak, orijinalini falan bilemem. Benden C D istediniz, verdim. Oldu bitti. Benim işim bu kadar.
Siz bana kazık attınız.
Benim işim gücüm yok. Sana kazık mı atacağım?
Ercüment Ankara'daymış.
Biliyorum.
Yerini de biliyor musun peki?
Ankara'da bir yerde. Ver şunu.
Dün gece bu adresteydi. Yine bir cinayet işlemiş. Ben de çok kızdım ona.
Biliyorum.
Bak, ben seni görmek istemeden bir daha sakın beni görmek isteme. İşim olmayan adamlarla ikinci kez karşılaşmaktan hoşlanmıyorum. Bu arada geceki cinayet soruşturmasını senden aldılar. Dosya başkasında, haberin olsun.
Maziye saygısı olmayanın kendisine de saygısı olmaz. Sakız. Sakız. Güngör Şafak. Sen ne yapıyorsun lan?
E, sakız buldum, damla sakızı da ondan şey, içine.
E, Güngör'ün ilk eşi Mine. Mine Güngör'den ayrıldıktan sonra kendini asmış. Kadın ölü. İkinci eşi Zehra. Zehra da Almanya'da yaşıyor. En son eşi de Mürvet. Mürvet'i zaten siz gördünüz.
Abi herifin göğsüne Ç harfi çizmiş manyak ya. Şuna bak. Hanımefendi polisin karşısında özel olmaz, anlat.
Çocuğumuz olmuyordu. Bununla ilgili bir tartışma geçmişti aramızda.
Buradalar mı lan?
Ha burada.
Emin misin?
İşte adres burayı verdiler ha.
Ha, iyi. Sizi fark etmediler değil mi lan?
Yok, gören, yani beni gören olmadı en azından.
Yok abi gören yok, rahat ol sen.
Evet. Güngör'ü öldüren Ercü olabilir lan.
Nasıl ya? O nasıl iş?
Ne bileyim lan ben, öyle iş işte.
Sen kim arıyorsun lan?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Hadi lan lavuk!
Abi kaçıyor! Dur polis!
Geç lan! Geç! Geç! Lan! Teslim, teslim, teslim! Teslim olurum, herkes duysun. Çık lan dışarı. Çık! Çık!
Bence ben de çıkayım başkomiser.
Ee, oldu. Sen bu sefer tuttun Ercü.
Sende mi lan görüntüler?
Ben de ama yanımda değil. Bilseydim getirirdim.
Görüntüler nerede lan? Nerede lan görüntüler?
Beni bırakmazsan bulamazsın.
O görüntülerin sende ne işi var lan?
Hep böyle peşimde dolanacağını biliyordum. Güvenlik için yani. Bırak gideyim başkomiser. Zaten görecek bir şey yok. Ben gördüm göreceğim. Çok acayip şeyler. Sen de görünce şok olacaksın.
Ne oluyor lan?
Şaka herhalde. <laughs> Ah, benimki. Açayım mı? Görüntülerle ilgili olabilir.
Açsana aç.
Alo. Hı? Hı? Tamam. Sana.
Kim arıyor lan beni?
Şule diye bir kız. Mavi kafalı, çok tatlı bir şey.
Sen ne diyorsun lan? Alo. Şule.
Behzat.
Şule iyi misin sen?
Değilim. Burada bir adam var. Silah dayadı başıma. Aramazsam öldüreceğini söyledi. Yardım et. Neredesin?
Telefonu Ercüment Çözer'e ver. Güvenli bir yere geçene kadar telefon onda kalacak. Yoksa öldürürüm kızı. Anladın mı lan?
Telefonu bana vermeni istedi değil mi? Alo. Tamam, güvenli bir yere geçene kadar açık bırakacağım telefonu. Hı. Silahlarınızı indirmezseniz eğer o mavi kafalı tatlı kızın saçı kıpkırmızı olur, söyleyeyim.
Bu mavi kafanın tek teline zarar gelirse senin sarı kafanı ortadan kaldırırım ben.
Biraz sakin ol başkomiser.
Biraz sakin ol. Geç la geç demeyeceğim Ankara'da gibi. Müsaade eder misiniz memur bey?
Geç de geç.
Güngör'ü sen mi öldürdün lan?
Bravo.
Neden öldürdün?
E bilmen lazım. Düşün biraz.
Görüntüler nerede lan?
Güngör'ün evinde. İlk gün gittiğinizde etrafa böyle güzelce baksaydınız bulurdunuz. Ah. Hmm. Çıkarken ön kapıyı kullanın. Burası personel çıkışı.
Abi Şule.
Yürüyün lan.
Nereye gidiyoruz moruk?
İşte Şule'yi kurtarmaya gidiyoruz oğlum.
La onu anladım oğlum. Nereye onu soruyorum.
La oğlum işte amirim nereye gidiyorsa biz de oraya gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Akbaba? Saçma sapan soru soruyorsun ya bazen.
Gene kaçtı şerefsiz. Gene kaçtı. Biz nereye gidiyoruz abi ya?
Ne bileyim lan ben. Neredesin Şule?
Gölbaşı'nda kampüsün oradayım. Buraya bıraktı beni.
Tamam Şule tamam. Bak orada güvenlik var. Güvenliğe git biz gelene kadar. Biz de yoldayız ha. Geliyoruz şimdi.
Tamam telaşlanma, gitti adam zaten.
Sen dediğimi yap Şule! Şule! Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. İyiyim ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Geç.
Maziye saygısı olmayanın kendine de saygısı olmaz.
Maziye saygısı olmayanın kendisine de saygısı olmaz.
Tercüman çözer.
Geceleri heceledin, gündüzleri bocaladın. Bir kendini dinledin, bir de anlamadım. Geceyi uyutan gündüz yüzlü kız, yıldızlar dürttü seni andım. Geceyi uyutan gündüz yüzlü kız, yıldızlar dürttü seni andım.
Geceyi uyutan gündüz yüzlü kız, yıldızlar dürttü seni andım. Geceyi uyutan gündüz yüzlü kız, yıldızlar dürttü seni andım.